Merhabalar, ben İstanbul Gelişim Üniversitesi Hemşirelik İngilizce Bölümünden Arman Erdoğan. Bugün sizlerle İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde öğrenci olmakla alakalı deneyimlerimi paylaşacağım. Hemşirelik benim için bir idealdi. Ben her zaman sağlık üzerine çalışmalar yaptım, araştırmalar yaptım lise hayatım boyunca. Ve beni bu mesleğe çok bağladı. Bundan dolayı açıkçası hemşirelik çok içimde kabaran bir meslekti ve hedefime ulaştım. Ekstra olarak İngilizce bunun katkısı oldu. Şu an İngilizce hemşirelik okumakta gayet memnun ve mutluyum. İş koşulları, şartlar gibi avantajları ve dezavantajları var tabii ki. Ama hemşirelik İngilizce olarak baktığımızda hem bir yabancı dilimiz oluyor, hem bölüm akrediteli ve yurt dışına gitme imkanımız mevcut. Ve sağlık üzerinden gayet güzel turizm sağlığı olsun, asistanlık olsun bu tarz erişimlerimiz sağlanıyor. Mesleğime dair beklentilerim ilerleyen süreçte sağlık çok değerlenecek ki şu an bile Covid-19 hala pandemi sürecindeyiz ve pandemi sürecinin etkileri bile bizim sağlığımız, sağlık sektörünün ve sağlık çalışanlarının önemini çok güzel lanse etti. Bundan dolayı beklentilerim sağlık çalışanlarına olan saygının ve yani sevginin artması, biraz daha olsa daha iyi olabilir tabii ki. Onun dışında ideallerim ilerleyen süreçte bir asistan olmak istiyorum, asistan hemşire olmak istiyorum. Umarım olurum. Yüksek lisansımı yapıp sonrasında doktoramı verip akademisyen olmayı düşünüyorum. Öncelikle Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin verdiği sempozyumlar ve kulübün verdiği sempozyumlarda gayet birçok bilgiye erişimimiz sağlandı. Bunun dışında hocalarımızın ilgisi ve alakası bizim üzerimizde çok tabii büyük bir etken bizim için. Bu şekilde hem mesleğimizi seviyoruz hem de gayet zevkle eğitimimizi alabiliyoruz. Öğrencilik hayatımda stajda bir tecrübe edindim geçen dönem. Stajda ilk hasta odasına girdiğimde sen stajyersin yapamazsın demişlerdi. Ondan sonra arkamızdan staj hocamız gelip tabii ki de yapabilir, o sonuçta bir lisans öğrencisi, lisans eğitimi görüyor ve hemşire olacak, ilerleyen süreçte sizin karşınıza gelecek demişti. Bundan sonra ben gittim uygulamamı yaptım ve gayet de memnundu hastamız. Bundan sonra benim tamamıyla bakış açım hastalara karşı değişti. Hemşire kulübü yönetimindeyim şu an, hemşire kulübü başkan yardımcısıyım. Öncelikle bu görevi almak biraz aslında hemşireliği sevmekle başlıyor. Çünkü araştırmalar yapmak, bunun üzerine projeler düzenlemek ciddi anlamda sevgi isteyen bir durum. Onun dışında bölüm temsilcisiyim, sınıfın temsilcisiyim.
Evet, bazen zorlayabiliyor, bazen yorabiliyor bu yoğun tempo ama yine de severek yapıyorum çünkü sonuçta onlar benim meslektaşım olacak ilerleyen süreçte. Biz bir ekibiz ve yani sağlık çalışanları olarak ekip çalışması çok önemli. Yani o yüzden bu kadar sorumluluğu almak benim için çok zevkli oluyor açıkçası. SIOF diye bir organizasyonun içerisindeyim. UNESCO'nun tek resmi partneri. SIOF dediğimiz kuruluş kültür ve folklor üzerine çalışan ve bunlar üzerine proje ve festivaller düzenleyen bir kurum. Orada da Türkiye Genç Başkanıyım. Festivallerimiz oluyor, festivallerimizi organize ediyoruz ve belli başlı projelerimiz de mevcut. Yani açıkçası dediğim gibi hemşirelik sevmekle başlıyor. Ben açıkçası sevdiğim için bu yoğun tempo ile beraber stajımı veya herhangi bir uygulamamı kaçırmıyorum. Yani ona zaman tabii ki de ayırıyorum. Şu ana kadar hemşirelik bölümünde olsun, gayet sosyal hayatımda olsun, bu kazandığım tecrübeler bana ilerleyen süreçte mesleki hayatımda karşıma gelebilecek durumlar, yoğunluklar gibi durumları karşıma getirdi ve bunlara alışmak, bunlara akredite olmak, bu sürece bir an önce girişmek gibi bu tarz girişimci özelliklere sahip oldum. İstanbul Gelişim Üniversitesi yaşam felsefesi olarak öncelikle sosyal olarak yani bir fakülte içerisinde gayet sosyal bir ortamımız var. Kafeteryamız olsun, beraber sosyal alanlarımız olsun. Sadece hemşirelik için değil, bütün Sağlık Bilimleri Fakültesi olsun bir çevre, bir sosyal aktivite bulabileceğimiz bir alan oldu. Genel olarak yaşam felsefesi olarak baktığımızda da sağlık üzerine genel olarak bir avantajı var. Sağlık üzerine araştırmalar, bunun üzerine tez yazma çabalarım var. Bu gibi alışkanlıklar getirdi. Hemşirelik eğitimi için İstanbul Gelişim Üniversitesi tercih etme sebeplerinden başlıcası akreditasyon olması. Mezun olduğumuzda diplomamız akredite olduğundan dolayı bu bizim için, özellikle bir hemşire için çok önemli bir avantaj. Onun dışında verilen eğitim, hocalarımızın, buradaki eğitimcilerimizin bize verdiği önem ve yardımları çok önemli. O yüzden genel olarak hemşirelik ve sağlık bölümleri olsun genel olarak tavsiyemdir ve öneririm. Öncelikle şunu söylemem lazım. Evet, sağlık diyoruz. Bazen insanları bu şekilde bir korku sarabiliyor. Yani sağlık nasıl yapacağım? Ama hiçbir şey zor değil. Yani ben daha damar yolunu açmayı bilmezken bir anda burada her şeyi öğrendim. Yani önemli olan bir sağlık çalışanı olarak insanların hayatını etki ettiğimizi ve bunun bilincinde olmamız gerektiğini bilmeleri lazım. Girişimci olmaları lazım öncelikle. Çünkü herhangi bir durumda öncelik hemşirelerde olur. Onun dışında korkusuz diyebilirim. Yani bir insan ne kadar korkusuz olursa o kadar soğukkanlı olur diye düşünüyorum. Yani genel olarak bilgi birikimi tabii ki de önemli bir etken hemşire için. İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne herkesi beklerim.